Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, name-i nurunu hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak lisanıyla derler, bir Kadir-i Zülcelal'in haşmet-i sultanına, birer bürhan-ı nurefşanız vücudu sani'a, hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan, nazinin mucizatı çün melek seyranına, bu semanın arza bakan cennete dikkat eden, binder müdakkik gözleriyiz biz. Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer tayyar, tayyareleriz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat, sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahi-i hılkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dil ile yüz bin bürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana, kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize müsahharız, müsebbihiz, zikrederiz abidane, kehkeşanın halka-i kübrasına mensup birer meczuplarız biz.
Maaşallah.
Dediklerini hayalen.